Merhaba sevgili tıraş severler. Yeni bir tıraş videosunda beraberiz. Yine bir jilet incelememiz olacak. Ming shi. Ming shi. Çin malı. Nerede? Evet. Gördüğünüz gibi Çin malı bir jilet. Ee, bu jileti deneyeceğim. Şöyle hemen açalım. İlk açılışı da yapalım böyle. Şu kağıdını koyalım. Fotoğraf çekeriz onunla. İçinde şöyle bir kağıdı var. Kağıdın içinde Ming Shi'miz var. Hemen yakından bir inceleme yapalım. Gıcır gıcır. Diamond Super Stalin Test falan yazıyor. Gördüğünüz gibi. Bu jileti deneyeceğiz. Bakalım Çinliler jilet konusunda başarılı, başarılı mı? Ee, tıraş fırçası olarak Morefolio tıraş fırçamız, sıcak suyumuz ve Berberbey tıraş sabunumuz. Bu sabunu kullanıyorum hala dükkanda. Bu arada içinin köpüğünü de hafiften bir şey yapayım. Yıkayayım. İşte öyle. Başlayalım, bir tıraş olalım. Bu Ali bıyıklı ustura kullanacağım. Tıraş makinesi kullanamıyorum. Neden? Sakalım çok uzun. Belki yirmi günlük sakalım var. Bayağı bir ara verdik sakallara. Bayağı kaşındı. Sıkıldım ya. Kaşınıyor, rahatsız ediyor şu anda. Hemen köpüğümüzü de yapalım bu arada. Tasımızda. Hemen köpüğümüzü de gösterelim sizlere. Hop. Biraz baloncuklu köpük oldu. Bunu birazcık yuvarlayıp yuvarlayıp şöyle toparlayıp ortaya sakalımıza yapacanak sürelim. Bu jiletin sakalımı kesmeyeceğini düşünüyorum. Daha hiç, önce hiç kullanmadım ama başarılı bir jilet gibi görünmedi bana. Yani bir güvenim yok. Çünkü uzak doğu jiletlerinden daha hiç kullanmadım. Öyle diyeyim yani. Bir ön yargım var. Bakalım bu ön yargımız gidecek mi?
Merhaba.
Yok abi, sağ ol. Boyama.
Ha, sağ ol. Dün endege bir tane Kadriye'de boyadım. Aynı endege gibi.
Tamam abi.
Aynen. Hadi görüşürüz.
Sağ ol abi.
Boyacı abi ayağımda sandalet ver. Onu boyamaya çalışıyor. Dün akşam diyor Kadriye'de ende gibi boyadım diyor. Yani bizim sandaleti boyamaya çalışıyor yaz gününde. Yer mi Anadolu çocuğu? Badem yağı, bir yantim bir şey süreriz. Geçeriz. Oh be. Köpüklenmeyi özlemişim ya. <laughs> Masaj gibi geldi. Sakalımın dipleri nasıl kaşınıyor bilseniz. Havalar da ısınmaya başladı. Aslında havalar serin ve yağmurluydu. Bazı yerlerde sel götürmüş. Afet olmuş. Geçmiş olsun. Orada afete yakalananlar varsa izleyenlerden. Hop. Elimizi yaktık. Of. Ne yaptık? Berberbey tıraş sabunuyla kendimizi köpürttük. Şimdi gelelim Ali Bıyıklı usturamıza. Lan jileti nereye attım ben ya? Konuşacağım derken vallahi attık mı yoksa lan jileti? Bismillah. Nerede bu jilet? Aha. Kapağın altında kalmış. Araya reklamlar girdi ya. <laughs> Tıraş sabunun kapağının altında kalmış. Dur şunu elimizden kaymasın. Çat çut etti Hazretleri. Hmm. Permaşarp tarzında bir kırılma şekli var. Umarım ona benzer bir jilettir. Jiletimizi takalım. Tıraşımızı olalım. Haydi bakalım. Hmm. Oldukça başarılı geldi bana. Bu arada sabunumun da reklamını yapayım biraz ya. Gayet güzel akıyor. Jilet güzel. Beğendim. Teşekkürler Ming shi.
Harbiden güzel bir jilet. Benim sabuna uydu. Bu arada ilginç bir olay mı diyelim, tesadüf mü diyelim. Tam e, tıraşa hazırlık yapıyordum. İşte kamerayı, fırçayı, jileti, kullanacağım malzemeleri hazırlıyordum. YouTube'dan yorum geldi. Abi yeni tıraş videosu ne zaman? Videoya başlamadan önce ona yorum yaptım. Ne yazıyordu? Tersten tıraş olması <laughs> lazım. Ona da selamlar bu arada.
Hayır.
Bu arada bu hafta kızartmayı fazla yedik. Galiba sivilce çıktı.
Arkamda rezil olur ha, millet yarar.
Oh be, dünya varmış.
Uzun sakal bana göre değil herhalde ya. Bir de hava, hop, burayı kestik mi? Hmm. Evet, oraya jileti takmışız. Hiç fark etmedim. Ben de diyorum sivilceye takıldı herhalde. Aslında bir perde daha mı alsak ya? Değil mi? Gel bakalım. Çok mu sulandırdık ya bunu? Sabunun kokusunu merak edenler, vanilya ve lavanta kokuyor. Ee, sıcak suyu ilk değdiğinde kokusunu vermeye başlıyor. Sabunun kendisinde çok bir koku alamıyorsun. Yani var koku. Ama sıcak suyla temasa geçince daha fa-, fazla hissediyorsun. Sabun hakkında yorumlar. Çok kullanan yok herhalde. Fazla kişi sahip değil benim sabuna. Burayı da kesmiş. Allah Allah. Jiletin köşeleri mi?
Jilet bayağı keskin. Ee, ikinci perdede jileti daha fazla hissediyorsun. Birinci perdede sakalım güzel aldı ama böyle ikinci perdede jileti hissediyorsun. Böyle tırmalıyor gibi hafiften. Tabii kişiden kişiye değişebilir. Birazcık da ben şu kanamaları ona bağladım. Bayağı bir ağzı açık, keskin bir jilet. bir, iki, üç. Hafiften götürdük. Yüzümüzü yıkayalım. Evet, yüzümü yıkadım. Kurulamadan bir şap sürme ihtiyacı doy-, do-, duydum. İlk başta yakıyor gibi, daha sonradan da ferahlatıyor. Rahatlatıyor daha doğrusu. Hemen bir kurulayalım. Saç tıraşını dün olmuştuk. Sakalda bugün olduk. Üstüne bir de yerli ve milli aftershave'lerimizden Phoenix Aftershave Balm Cleanser'den kullanalım. Bu da güzel. Yani fazla sürmezsen yüzünde kalmıyor, emiyor. Berber Bey'den tıraş. Bu arada bıyığımızı düzeltmedik ya altlarını. Yani jilet biraz kanama yaptırdı. Olsun o kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki tıraş videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın, dostça kalın.